Cumhurbaşkanımız nezdinde inşallah 2023 yılında 2023 şehir buluşmaları kapsamında Afyonkarahisar programımız hayırlı olsun. İnşallah 17 ilçemizde 17 ayrı milletvekilimiz ve Sayın Bakanımızın önderliğinde Afyonkarahisar'da bugün bir program gerçekleşiyor. İnşallah bu kapsamda 2023 yılında da Afyonkarahisar teşkilatları olarak biz her zaman hazırız ve sizlerin de emrindeyiz. Rabbim inşallah bizleri sizlere mahcup etmesin. Tüm teşkilatımıza güç kuvvet versin. Tekrar aramıza hoş geldiniz Sayın Bakanım.
Afyonkarahisar'a geldiğimde her defa şunu hissediyorum. Her geldiğimde bir defa Afyon'u daha bir ileriye doğru adım atmış görüyorum. Her geldiğimde biraz daha gelişmiş görüyorum. Afyon çevresi, endüstrisiyle, iş yerleriyle, canlı ekonomik hayatıyla Türkiye için önemli merkezlerden biri. Sayın Bakanım bahsetti. Aslında demiryollarında, hızlı demiryollarında kavşak noktası. Bu bakımdan ben ondan sevinç ve gurur duyuyorum. Bu kavşak noktası olması konusunda ilk hızlı tren projesi başka bir yerden geçiyordu. Hem ekonomik değildi, rasyonel değildi işletmecilik açısından, hem de diğer bağlantıların merkezi olması açısından Afyon en önemli uygun yerdi. Burayı tercih eden bir projeyi hazırlatıp, ilk uygulamayı, projeyi hazırlattım, kredi anlaşmaları falan hepsini bitirmiştim ben projenin başlaması için. Dolayısıyla arkasından da Sayın Cumhurbaşkanımız bu güzergahı işte İzmir'e, diğer Antalya vesaire bütün hızlı tren bağlantılarında Afyon'u Bursa bir merkez istasyon, bir kavşak noktası olarak demiryolları için önemli bir tercihte bulundular ve bu devam edecek. Diğer güzergahlar tamamlanıp açıldığı zaman, raylar döşeniyor şimdi, açıldığı zaman bunu daha fazla hissedeceğiz. Çünkü demiryolu sadece yolculuk için değil, aynı zamanda yük taşımacılığı için de çok önemli. Ekonomik taşımacılığın omurgasını demiryolları bir ülkede taşımıyorsa o ülke gelişemez. Onun için Türkiye geç de olsa, biz 2000'den sonra bu hamleyi başlattık. Geç de olsa başlattı ama çok önemli kararlar verdi. Sayın Cumhurbaşkanımız 20 milyar dolardan daha fazla dolar bazında para aktardı demiryollarına. Bu demiryolların tarihinde Atatürk'ten sonra yapılan en önemli gelişmedir. Biliyorsunuz milli mücadeleden sonra da Mustafa Kemal Paşa demiryoluna önem verdi ve yaklaşık 4000 kilometreye yakın bir 3800 kilometre yeni demiryolu yaptırdı. İmparatorluktan da bize kalan 4000 kilometre vardı. Bizden önce, bizim yani 2000'den önce 8000 kilometre civarında demiryolu, sıfırda hızlı trenimiz vardı, hızlı tren hattımız vardı. Çok şükür bunlara her gün yeniler ilave ediliyor ve edilmeye devam edecek. Türkiye kalkınmanın en önemli altyapı araçlarından birisi olarak bu konuda çok önemli bir projeyi başlatmış oldu böylece. Projeleri dizisini başlatmış oldu. Tabii bugün karşı karşıya bulunduğumuz sorunların başında enflasyon geliyor. Biliyorsunuz salgından sonra bütün yeryüzünde ciddi bir enflasyonist dalga ortaya çıktı. Yani biz Türkiye'yi çok kolay onlarla mukayese ediyoruz ama fert başına düşen milli gelir veya toplam ulusal gelir açısından baktığımız zaman, milli gelir açısından baktığımız zaman Amerika Birleşik Devletleri 20 trilyon dolar dile kolay. Bunun üzerinde bir ekonomi. Almanya 4 küsür trilyon dolar. İngiltere 3 trilyon dolara yakın. Avrupa ülkelerinin hepsi birkaç trilyonluk ülkeler. Türkiye 1 trilyon doların içinde olan. Bütün bu ekonomik realiteye rağmen Türkiye pandemide, yani salgın döneminde fevkalade büyük bir sağlık hizmetini üstelik de ücretsiz sundu. Bu dediğim ülkelerin hepsi zengin olması, başta Amerika olmasına rağmen hepsi paralı bu hizmeti verdiler. Dolayısıyla Türkiye'nin sağlık hizmetinde kurduğu altyapı, donanım, insan kaynağı, insan gücü ve birleşerek büyük bir hizmet alanına dönüştü. Buradan başarıyla çıktık. Salgın sonrası büyümede de Türkiye %11 gibi tarihinde en hızlı büyüyen büyüme dalgasını yaşadı. Arkası devam etti. Yani biz dünyanın ikinci en hızlı büyüyen ülkesi olduk. Bu sene de çok şükür çok iyi başladık. İlk 6 ayda yılın yarısında %7 civarında bir büyümemiz var. Yani önümüzdeki yıl sonu itibariyle de bunun %6'yı geçeceğini ben düşünüyorum. Arkadaşlar, kendimize güveneceğiz. Partimize güveneceğiz. İttifakımıza güveneceğiz. Liderimize, Cumhurbaşkanımıza güveneceğiz. Türkiye'ye güveneceğiz. Burada başka 2023 Cumhuriyetimizin 100. yıl dönümüdür. Afyon Büyük Zafer'in kazanıldığı, kararların verildiği yerdir Kocatepe. Burada kahramanlar, milli mücadelenin kahramanları başta Gazi Paşa olmak üzere Türkiye Cumhuriyeti'nin ne giden yolu açtılar. Bağımsız bir devleti yeniden ayağa kaldırma yolunu açtılar. Biz 100. yılda o devleti küresel ölçekte siyaset yapan bir devlet haline getiriyoruz. Büyük Türkiye'nin temeli bugünlerde atılıyor. Belki farklı içinde yaşadığımız için farkında değiliz. Ama inanın bundan 50 sene sonra, 100 yıl sonra tarihi yazanlar bu gerçeği daha iyi görecekler. Ben bu ideallere inananların yanılmayacaklarına inanıyorum. Allah yardımcımız olsun. Hep beraber başaracağız inşallah. Teşekkür ediyorum. Saygı.